Kim bilir burada ne kadar seçkin insanlar çalışıyordur. Saat de bayağı geç oldu. Belki de çıkmıştır kadın.
Gel baba.
Çıkıyor musun kızım?
<laughs> Birazdan çıkacağım. Birlikte çıkalım istiyorsan.
Yok, ben eve geçmeden önce bir şantiyeye uğrayacağım.
Baskın öyle mi?
Bazen gerekiyor.
Büyük patron da olsam işimin kontrolünü asla bırakmam diyorsun yani.
Aynen öyle.
Baba biraz önce senin odana geldim ama yoktun.
Hasan amcanla kahve içmeye inmiştik.
Bana hala kızgın değil mi?
Yani belli etmemeye çalışsa da biraz kırgın tabii.
Lütfen baba bir şey söyleme. Hatalı olduğumun farkındayım.
Aslında senin de tereddütlerin yüzünden işi bırakman doğru bir karardı. Neyse. Hadi oyalanma fazla da sen de çık, tamam mı?
Baba.
Heh.
Bugün Nesrin buradaydı. Babaannem onu evlendirmek istiyormuş.
Evet. Biliyorum. Bana da söyledi.
Olacak şey değil. Ya kız korkmuş. Annesine ya evlendireceksin ya da buradan gidecekler demiş.
Yani resmen Hikmet'e verdiğim söz için beni pişman ettiler. Benim için kendini ölüme atan bir adamın kızına yapmadıklarını bırakmadılar.
Babaannem geri kafalı bir kadın da değildir. Niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum.
Annen kışkırtıyor. Anneni bilmiyor musun? Babasının işlerini halletsin diye kıza istediğin zaman çıkabilirsin dedim. Ki sadece buraya, muhasebeye geldi. 3-5 gün arka arkaya çıktı diye kızın başının etini yemişler. Yani nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorlar anlamıyorum. Ben kendi ailemi tanıyamaz oldum resmen.
Efendim? Zeynep mi? Ha, tamam yukarı gönderin bekliyorum. Nesrin'in bir arkadaşı. İşe çok ihtiyacı varmış. Ben de gelsin bir konuşayım dedim.
Tamam da biraz geç olmadı mı? Yarına bıraksaydın.
Apar topar geldiğine göre belli ki işe gerçekten ihtiyacı var. Daha sonra için gel git yapmasın baba.
Peki. Ben de hiç şantiyeye uğramayayım bari. Doğru eve gideyim.
Aynen çok yorgun görünüyorsun. Bence de şantiye baskını daha sonraya bırakırız.
İyi. Hadi evde görüşürüz o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.